Evet. Ya diyecek ki adam ya bu adamın hali belli, usulü da yolu da belli. Biz bundan çekinelim diyecek insanlar. Bu da onu kendine bir misyon edinmiş benim gördüğüm. Herhalde çevresini de böyle bu tarzda olumsuz etkilemeye çalışıyor. Ama sen bu sefer sert kayaya yahut balistik çeliğe çarptın. Ben işimi kanla hukukla hallederim. Böyle tabancayla, tüfekle falan halletmem. O kapı açık mı? Ama sen önünde duruyorsun, öyle zor olur senin için. Sen sandalyeni şöyle alırsan daha rahat edersin. Evet. Evet. Şimdi internette böyle tipler oluyor. Mesela masanın üstüne silah koymuş, mermiler koymuş, onlara resim çektiriyor falan. İnsanlarla da muhatap olunca tabii gayri ihtiyari insanlarda bir tedirginlik oluyor. Adamın sağı solu olmaz, ne yapacağı belli değil imajını vermiş oluyorlar. Bunun yasaklanması lazım. Yani böyle silahla propaganda, tüfekle, tabancayla propagandanın yasaklanması lazım. Çünkü bu insanlar üzerinde baskı kurmayı amaçlayan bir politikanın gereği olarak yapılmış gibi görünüyor. Ama tabii bu tipler genellikle ürkek tiplerdir. Yani çekingen tiplerdir. Nitekim halinden de anlaşılıyor. Böyle kişilik kazanmaya çalışan, insanlar üzerine etki kurmaya